Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Aile Birleşimi Sınavı, Almanca A bir Sınavı mektup örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Siz ehliyet yapmak istiyorsunuz ve e, sürücü okulu, sürüş okulu veya ehliyet kursu olarak da tercüme edebiliriz Fahrschule'yi. E, Verkehr normalde trafik demek. Burada okulun adı arkadaşlar. Ziyaret etmek istiyorsunuz. Ziyaret etmek fiili besuchen ama kursa gitmek, işte üniversiteye gitmek e, derken besuchen fiili ile kullanırız Almanca'da. Yazınız demiş diye sürüş okuluna, sürücü okuluna. Neden yazdığınızı söyleyin. Ne zaman ve fiyat. Yani kursa ne zaman başlayabilirim? Saat hakkında bilgi alabilir miyim? Veya fiyat hakkında bilgi alabilir miyim? Kursun e, fiyatı nedir? Sie nezaket, kibarlık bildiren siz, möchten istemek, den Führerschein, ehliyet demek Führerschein, artikeli der, burada den oldu akuzatif, ehliyet yapmak, machen akuzatif, e, machen yapmak, und ve die Fahrschule, sürücü kursu, ehliyet kursu, e, sürücü okulu, Verkehr trafik demekti. Burada okulun adı, Almanca'da tırnak işareti de bu şekilde. Bir kere daha hatırlayalım bunu. Besuchen ziyaret etmek, buradaki anlamı e, kursa gitmek olarak tercüme edebiliriz. Schreiben an ile birlikte kullanılıyor. Bir yere veya birine yazarken okula yazınız, kursa yazınız, e, Bayan Müller'e yazınız derken hep schreiben an şeklinde kullanmıştık. Daha önceki videolarda da buna değinmiştik. E, sürücü kursuna yazınız. Sagen Sie söyleyiniz. Sagen söylemek. Neden yazmak siz? Ne zaman fiyat? Öncüller, punktlar bunlar. Bakalım. Direkt e, okula yazdığımız için, herhangi bir kişiye yazmadığımız için saygıdeğer hanımlar ve beyler anlamına gelen sehr geehrte Damen und Herren şeklinde hitabımızı oluşturduk ve virgülümüzü de unutmadık. İlk cümlemize küçük harfle başladı ve yukarıdaki cümleyi besuchen'e kadar olan cümleyi alıp kendimize uyarladık arkadaşlar. Sie, ich, möchten ich'e göre çekimlendiğinde şuradaki neye gitti? Ich möchte oldu ve devamında da olduğu gibi und'dan sonra kısmı da e, buraya yazdık. Ben istiyorum ehliyet yapmak ve sürücü okulu Verkehr'i ziyaret etmek. Yani oraya gitmek istiyorum. Bu yüzden yazıyorum ben size. Ihnen nezaket olarak, kibarlık olarak size derken kullandığımız bir zamirdir.
Lütfen bana saat hakkında bilgi verebilir misiniz? Bir konu hakkında bilgi isteme cümlemiz vardı bizim. Eğer e, mektup yazarken bir konu hakkında bilgi istiyorsanız, örneğin adres hakkında bilgi verebilir misiniz? Fiyat hakkında, kayıt hakkında, sınav hakkında derken Können Sie mir bitte Information über nokta nokta geben. Kalıp cümlemiz bu. Burada saat hakkında istedim. Burada her ne kadar wann dese, ne zaman dese de, yani Uhrzeit saat zamanı, kursun ne zaman başlayacağı hakkında ben bilgi istiyorum demek istiyorum bu cümlede. Bunu da yazabilirsiniz. Ya da arkadaşlar alternatif olarak wann beginnt der Kurs? E, kurs ne zaman başlıyor diyebilirsiniz. Bazen mektuplu, kurslu, mektuplu diyorum, düzeltiyorum. Kurslu mektuplarda, mektuplu kurs diyecektim. E, sürçülisan ettik. E, wann yazar, bazen de Uhrzeit yazar. O nedenle ben ikisini de yazdım arkadaşlar. Wann da yazsa, Uhrzeit de yazsa ikisinden birini yazabilirsiniz. Kurslu mektupta zamanla ilgili bilgi isterken arkadaşlar. Bunu karıştırmayın partili mektupta. Eğer bir parti yapıyorsanız ve bir arkadaşınızı veya öğretmeninizi davet ediyorsanız burada Uhrzeit der. O zaman bana saat hakkında bilgi ver değil, parti şu gün şu saatte olacaktır şeklinde siz söyleyin arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bu kurslu mektuplar için geçerlidir. Bilginiz olsun. <clears throat> Können bilmek e, yetenek ve ricalarda kullanırız. Yardımcı fiildir. Buradaki anlamı rica. Sie, siz, mir bana, bitte lütfen, Information bilgi, über buradaki anlamı hakkında, die Uhrzeit saat zamanı, geben vermek, ne zaman başlamak kurs. Fiyat sorarken arkadaşlar was kostet der Preis yazanlar oluyor. Bazen bu mektubu yazıp bana atanlar oluyor Instagram'dan. Arkadaşlar Preis varsa asla was kostet der Preis, wie viel kostet der Preis olmaz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Preis'in kelime anlamı fiyat demektir. Fiyatı sor. Fiyat sorma ise was kostet ya da wie viel kostet'tir arkadaşlar. İkisi de doğrudur. Hiçbir fark yoktur. Was kostet der Kurs, wie viel kostet der Kurs. Hangisi sizin için kolaysa veya ilk hangisini öğrendiyseniz, yani daha önce kurs yapmışsanızdır muhtemelen veya bu şekilde wie viel kostet diye fiyat sormayı öğrenmişsinizdir, ona alışkınsınızdır. O şekilde devam edebilirsiniz. O nedenle onu da yazdım. Ya da ilk defa bu videolarla hazırlanan varsa arkadaşlar ikisinden birini tercih edebilir. Aralarında hiçbir fark yoktur. Fiyat sorarken de bu şekilde soruyoruz. Burada e, price dedi. E, biz buraya kursun fiyatını sorduk. Çünkü kurslu bir mektup. Bir otele yazıyoruzdur mektubu. Yine price der. O zaman ne deriz? Was kostet das Zimmer? Wie viel kostet das Zimmer? Odanın fiyatını sorarız. Veya bir restorana yazıyoruzdur.
Fiyat der aynı şekilde. Bir e, önceki öncülde de der ki e, yemek sipariş et. Welches Essen der. O zaman was kostet das Essen deriz arkadaşlar. Neyin fiyatını soruyorsak onu sorarız. Ama was kostet der Preis olmaz. Lütfen buna dikkat edelim. Her mektup olduğu gibi bunu da ich bitte um eine Antwort cümlesiyle bitirdik. Bu cümle yazma mecburiyetimiz yok. Sadece burada bize beş kelime e, kazandırıyor. Tabii ki bu kelimeleri saymak e, zorunda değiliz. Onlar da saymıyorlar. Hiç şüpheniz olmasın. Yaklaşık otuz kelime diyor. yirmiyi geçtiği zaman zaten yaklaşık otuz kabul edilebilir. Sayacak olsalar dahi kelimeleri. Lakin kelimeler sayılmıyor. Siz de saymayın. O strese girmeyin. otuz kelime yapmak ve otuz kelime geçmek için e, şu cümleyi de ekleyeyim, bu cümleyi de ekleyeyim diyerek bu öncüllerin dışına farklı cümleler eklemeye çalışan öğrencilerimiz oluyor. Dolayısıyla da şunları düzgün bir şekilde yazmış, kelime sayısı az kaldı, şunu da ekleyeyim diyor. Bu sefer o eklediği cümle yanlış oluyor. Tam puan alacak mektuptan arkadaşlar bir puan iki puan e, durduk yere kırılmasın. O nedenle sakın ola kelime saymaya kalkışmayın. Onların da saymayacağından emin olun sevgili arkadaşlar. Saygılarımla dedik, resmi bir mektup olduğu için daha önceki videolarda da bahsettim. Bazı arkadaşlarımız bunu mit herzlichen Grüßen, mit besten Grüßen şeklinde öğrenen öğrencilerimiz oldu. E, o şekilde de yapabilirsiniz. İsim soy isim. Dileyen şuraya imza da atabilir. Bu şekilde öğrenen arkadaşlarımız oluyor. Ve şuraya arkadaşlar sağ üst köşeye e, sınava gireceğiniz yeri Ankara yazıp virgül yazıp deyin, e, deyip bugünün tarihini, yani sınava gir, girdiğiniz günün tarihini atabilirsiniz. Ama kesinlikle böyle bir e, zorunluluk yok. Bilginiz olsun A bir ve A iki mektupları için. Umarım faydalı olmuştur. Beğeni yapmayı unutmayın. Varsa sorunuz yorumlara sorularınızı bekliyorum. Instagram'dan takip etmek isteyenler için almanca nokta aile birleşimi Instagram hesabımdır. Açıklamaya bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.